İki bardak bir kaşık, onun adı bulaşık. Özledik be ihtiyar. Sen yalnızken ne konuşuyorsun burada acaba kendi kendine? Benimle oynadığın yetmedi, bir de bunu çıkardım başıma. Oynayalım bakalım. Kurdun işi pusu bozup pusu kurmakmış.
bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra baskılar iyice arttı. Sadece Türkiye değil, Pakistan, Mısır, İran'da payını aldı bu kuşatmadan. Darbelerle balans ayarı yapıldı sürekli. Sokaklarda anarşi hiç bitmedi. Kardeşi kardeşe, Ahmet'i Mehmet'e kırdırdılar. Yetmedi, asala çıktı. Dış işlerindeki diplomatlarımız kahpece şehit edildi. Yetmedi, P K K salındı üzerimize. Ulu Çınar içten kurusun diye Fettah Dahhak'ın yapısı kanserli hücre gibi devletin hücrelerine musallat oldu. Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak için bin bir türlü pusu kurdular. Üstelik bunu yapanlar sözde müttefiklerimizdi. Piyonlarını kullanıp bizi mat etmeye çalışan büyük kuklacının oyunuydu bu. Hazırlıklarına çok önceden başlamışlardı.
İçinde bulunduğumuz bu kutsal pazar gününde karşınızda konuşma cüretimi mazur görüp dinleme lütfunda bulunduğunuz için hepinize müteşekkirim. Bendeniz sizlere rehberlik edecek değilim. Elbette bu manada sizlerin rehberleri var. Onlar gerekeni en mükemmel şekilde söyler. Dinlerin temel birlikteliğine inanan bir insan olarak Hristiyan din adamlarının söyleyeceklerinin de benim söyleyeceklerimden farklı olacağını düşünmüyorum. Zira Hazreti İsa gibi bir zatın ardından gitmek, onu takip etmek yapılacak en güzel şeylerdendir. Bu buluşma vesilesiyle dünyanın mutlak otoritesi olan Amerika Birleşik Devletleri ve günümüzün kutsal ittifakı olan NATO karşıtlığını önce Türkiye, sonra tüm İslam topraklarında engellemek amacıyla Yeşil Kuşak projesine neferlik edecek bir nevi protestan bir İslam anlayışının neşv-ü nema ettiğini müjdeler, huzurlarınızda saygıyla eğilirim.
Muhteşem bir konuşmaydı Sayın Dahhak. Keşke bütün Müslümanlar sizin gibi olsa. Kilisem adına size şükranlarımı sunmama izin verin.
Ben de sizlere müteşekkirim aziz peder. Burası çok kıymetli bir mekan. Amerikan Koleji olarak inşa olan bu binanın bir zamanlar köy enstitüsü olarak fetret devri geçirmiş olsa da şimdilerinde amacına uygun olarak hizmet veriyor olması bizim için ayrı bir bahtiyarlık.
Sizler gibi değerli dostlarımız oldukça o fetret günleri bir daha yaşanmayacak. Benim sizin için yapabileceğim ne var?
Şayet lütfederlerse dinler arası diyalog misyonuna olan bağlılığımızı bizzat Papa cenaplarına arz etmek bizim için bir bahtiyarlık olacaktır aziz peder.
Bir an önce arzunuza kavuşmanız dileğiyle. Ben ayrılıyorum müsaadenizle. Buraya asıl geliş sebebiniz olan özel misafirleriniz sizinle görüşmek için bekliyorlar.
Buyursunlar. Buyursunlar.
Türkiye haddini aşıyor Sayın Dahhak. Sizin bu konudaki fikriniz nedir?
Bir dünya vatandaşı olarak bendenizin aidiyeti yalnız iyiliğedir. Kafamda coğrafi sınırlardan ve kültürlerden gelen dogmalar yoktur. Fikirlerim özgürdür. Türkiye'nin haddini aşıp mutlak otoriteye saygısızlık etmesine asla ihtimal vermiyorum.
Umarım. Yoksa Türkiye ağır bir bedel ödeyecek. Sana bu konuda önemli bir görev düşüyor.
Dünya barışı ve dinlerin kardeşliği adına bana tevdi edilecek her türlü vazifeye hazırım.
Bunları konuşmak için erken. Ben de kendimi aşan bir şey söylemek istemem. Ama şunu biliyorum. Bizimle yol almak sana bütün İslam coğrafyalarının kapılarını açacak.
İnşallah.
Senin bu koldan yürüyüşüne eşlik edecek bir ikinci mesele de Türkiye'deki Kürtler.
Bu konuda genç bir arkadaştan bahsedildiğini duymuştum.
Duyma, görme, bilme şimdilik. Yollarına çıkma. Sizin attığınız her adım sonunda aynı yere çıkacak.
Hakkımızda hayırlısı.
Bizim sana inancımız tam.